Evet, özet ve maçtan sonra yapılan açıklamalar böyle. Şimdi hocam nereden başlasak, nerede bitirsek açıkçası çok kafam karışık.
İbrahim'le başla istersen. <laughs>
Yani
Estağfurullah, siz varken.
Estağfurullah, estağfurullah.
şimdi eksikleri olduğunu biliyoruz temsilcimizin. O omurganın olmadığını biliyoruz. Ama bu sürpriz değil. Hani bir gün önce bir antrenmanda sakatlanmadı bu üç futbolcu. Oynamayacakları belliydi.
Evet.
Önce bir genel oyun değerlendirmesini alalım sizden. Kırmızı kart oyunu ne kadar değiştirdi? Oradan sonra neler yapılabilirdi? Yani Galatasaray'ın doğru yaptığı bir şey var mıydı dün akşam? Varsa onları açıkçası merak ediyorum. Yoksa da yanlışlar üzerinden bir sonraki karşılaşma için, yani Perşembe günü oynanacak rövanş maçı için neler değiştirmeli, nelere dikkat edilmeli?
Bir kere röportajlardaki oyuncu kardeşlerimizin mutsuzluğuna bakalım, umutsuzluğuna bakalım. Her ne kadar Muslera her zaman umudumuz var dese de bugün deminden yaptığım yorum gibi Anderlecht'in ne kadar umudu varsa bugün Galatasaray'ın da o kadar umudu var. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Galatasaray gol yiyen bir takım. Bakın Malmö 2-2, Dinamo Kiev 3-3, Ajax 2-1 mağlup olmuş. AZ Alkmaar'la grup aşamasında 1-1 berabere kalmış. Yani Avrupa'da sürekli gol yiyen bir takım.
Hocam özür dilerim, böleceğim.
Evet.
Ligde 6 maçta gol yememiş sadece Galatasaray. Yani bu sezon oynadığı bütün karşılaşmalarda gol yemediği maç sayısı 6.
Zaten Galatasaray'ın eksik noktaları dediğimiz zaman da defansif zaaflarını hep söyledik. Yani eksik noktası nedir? Zaafları nelerdir dediğimiz zaman özellikle defans arkası atılan toplarda Muslera ile karşı karşıya kalınan pozisyonların çok olduğu aşikar. İlk AZ Alkmaar maçında da keza öyle olmuştu.
3.
Yani tabii.
dakikada gol geldi zaten.
Yani yine aynı şekilde ilk AZ maçındaki gibi şansın da yardımıyla biraz Abdülkerim çizgiden çıkarttı. İkiyi buldurtturmadan birbiri yakaladı. Bu müsabakalar iki ayaklı müsabakalar. İki ayağı da düşünmek zorundasınız. Şimdi siz Sivasspor maçında 10 kişi kaldınız. Sisteminizi bozmadınız. 1-0 mağlupsünüz. O maçın telafisi yok. O maçı ya kazanacaksınız ya puan alacaksınız. Puan almak için de hücuma devam etmeniz lazım. Ama burası Türkiye Ligi. Burası Avrupa Ligi. Avrupa Ligi'nde siz ikinci maçı da düşünerek hareket etmek zorundasınız. Yani sürekli yer değiştiren oyuncular. Bir kere çıkan kadro.
Bakalım bir kadroya, genel bir kadroya bakalım önce.
Evet, çıkan kadroya bakmak lazım.
Her ne kadar eksiklerin olsa da daha iyi bir kadroyla çıkamaz mıydın? Çıkabilirdin. Mevkisinde oynayan oyuncularla çıkabilir miydin? Çıkabilirdin.
Kadro böyle hocam. Değişiklikleriyle birlikte biraz sonra başka bir kadromuz daha var. Galatasaray'ın bitiriş kadrosu ama şu kadro üzerinden bir değerlendirelim.
Evet. Ya şimdi illaki çift forvet başlamak zorunda mıyız?
Yok.
Yani Şalay'ı sağ önde, Barış Alper sol önde oynayamaz mıydı?
Icardi Osimhen yoksa ya da Morata Osimhen yoksa.
Dörtlü bir savunmayla çıkamaz mıydın? Jelert'i sağ beke koyup Berkan'la sol bekte devam edemez miydin? Daha kontrollü bir oyunu tercih edemez miydin? Çünkü bunu oynadın sen. Yani bu kadroyla bu şekilde oynadın ve başarılı olamadın.
Ama etmem diyor hocam. Yani bana dayattığınız o sistemi uygulamayacağım diyor.
Etmem diyorsan bu dördü yersin. Bugün Okan Buruk'la ilgili Galatasaray taraftarı dahil ciddi ciddi artık Okan Hoca bizi yönetebilir mi manasında soru işaretleri oluşmaya başladı Avrupa'da.
Özellikle Avrupa'da.
Türkiye Ligi'nde zaten şu bir gerçek, kadro kalitesi olarak Fenerbahçe ve Galatasaray zaten çok çok üzerinde. Ama Avrupa Ligi farklı bir kulvar. Bugün baktığım zaman 20-22 yaş bandında bir sürü oyuncuyla çok koşan, mücadele eden takımlarla karşılaşıyorsunuz. Yani Avrupa Ligi'nde tutup da işte 30 yaşında oyuncularla değil. Bak Poku 2004 doğumlu. 2004 yani 21 yaşında.
En genç ikinci takım sanıyorum hocam bu bölümdeki.
En genç ikinci takım.
Yanlış bilmiyorsam yani öyle okudum diye hatırlıyorum.
110 kilometre koşmuşlar.
Buyurun.
101 koşmuş Galatasaray.
Tabii ki bunda atılan oyuncunun, Kaan'ın bir ekstra durumu var. Belki 3-4 kilometre daha Kaan'dan dolayı ekleyebilirsin ama sen çok koşmak mecburiyetindesin. Ve ikinci maçı da düşünerek hareket etmek mecburiyetindesin.
2-1'i tut.
Yani birbiri tut.
1-1'i tut, bitir.
Ve o takım sana karşı o açığı verecek. Şimdi hiç birbiriyle beraber oynamamış yani derken Morata ve Barış Alper'le beraber başlamak doğru mu? Bakıyorsunuz ön taraftan geriye çekiyorsunuz. Sürekli oyuncuların yer değiştirmesi doğru mu? Bugün tamam kadro eksik ama niye Kerem Demirbay yok sayılıyor? Kerem Demirbay Galatasaray'ın geçen sezon şampiyonluğunda büyük pay sahibi.
Son 10-12 hafta, evet.
Büyük pay sahibi. Kerem Demirbay öyle basit alınabilecek bir oyuncu değil. Tabii ki kulübeyi de düşünürsünüz. Ama en azından yani Cuesta yeni gelmiş. Abdülkerim'le yeni oynuyor. Değil mi?
Evet.
Bunları düşünerekten daha böyle defansı daha sağlam tutan bir oyunla bu maçı geçirebilirsiniz.
Ama yarın bir gün Sanchez gelir, cezası kalkar. İşte kalkacak yani bir sonraki maçta
Bir sonraki maçta var.
Hocam çok geç artık.
Torreira ile falan farklı oynayabilirsiniz. Turu İstanbul'a taşıyabilirsiniz. Bunları düşünmek zorunda bir teknik adam. Tek başına evet benim felsefem bu. Oynayın hadi bu felsefeyle Real Madrid'e karşı. Oynayabilir misiniz?
Ben savunma yapamam diyor.
Oynayamaz.
Bayern Münih'e karşı oynayabilir misiniz bu şekilde? Oynayamazsınız. Oynarsanız hele bu kadroyla belki Galatasaray'ın çok başarılı maçlarını izlemedik mi? İzledik. Ama takım olarak Icardi başta olmak üzere oynadın. Çift forvette çıkmadın. Defansı biraz daha sağlam tutarak oynadın. Ve çok başarılı, güzel maçlar da oynadın. Ama şimdi her maç öyle olmuyor. Bazı maçlarda ikinci maçı da düşünerek hareket etmek zorundasın. Ne oldu? Ya, inanılmaz gol pozisyonları verdin. Şeyden hariç Kaan da varken verdin bunları.
Tabii.
5-1 biterdi ilk yarı.
Tabii.
İlk yarı inanılmaz pozisyonlar.
Yani Abdülkerim olmasa, Muslera'nın bir iki kurtarışı olmasa.
iki tane çizgide tabii yani Abdülkerim olmasa diyoruz, Muslera olmasa diyoruz. Bunun yanında oyuncuların, rakip oyuncuların beceriksizliği diyoruz. Her şeye rağmen atmaları gereken golleri atamıyorlar. Ve buna rağmen 1-0'dan sonra 1-1'i yakalıyorsanız, oyun da kötü gidiyorsa bir oyunda hemen oyuncu içi değişiklik de yapabilir. Bu kadro yapabilir. Yani Barış Alper'i sol öne, Şalay sağ öne, efendim dörtlü stopere, Jelert hemen sağ beke. Hemen burayı tutabilirsin. Daha sağlıklı bir oyun yapısı içerisine girebilirsin.
Şimdi dörtlüye döndü hocam. İlk yarının sonuna doğru Jelert'i çekti, sola çekti.
Ha.
Abdülkerim Kaan oldu merkezde. Sağda Cuesta. Dörtlü bir savunmaya geçti.
Ha.
Ortada Berkan Sara oldu. Şimdi bu ilk yarının sonuydu. Sonra bakıyorum ikinci yarıya başlarken Abdülkerim Cuesta merkezde. Sağda Kaan, solda Jelert, ortada Berkan Sara, Şalay, Mertens, Barış Alper, Morata ileri uçta tek kaldı.
Sonra 67'den sonra ne oldu?
Sonra geleceğim. Sonra Abdülkerim Cuesta, Şalay, Jelert oldu. Arka dörtlü. Ortada bir dörtlü oldu. Barış Alper, Kerem, Berkan, Sara. İleri uçta Morata. Sonra ne oldu? Berkan, Abdülkerim, Cuesta, Şalay. Barış Alper, Kerem geldi bu sefer ortaya. Sara, Jelert bu tarafa geçti. İleride Morata tek kaldı. Sonra ne oldu?
Biterken mi?
Daha sona yaklaşırken bu sefer Metehan girdi. Oyuncu değişikliklerinden sonra. O kadromuz da var. Oyuncu değişikliklerinden sonraki kadroya da bir bakalım. Abdülkerim Metehan oldu orada.
Efe girmiş.
Kerem oldu. Sara oldu ortada. Sağda Yusuf da vardı. İleri uçta da Morata. Yani şöyle oldu. Bir futbolcu 5 dakika ya da 10 dakika yanındaki arkadaşıyla oynayamadı. Yani kafasını bir kaldırdı biri. Kafasını bir kaldırdı başka biri.
Ya bu kez basit bir mantık vardır.
Çorbaya döndü.
Yani kırmızı kart gördüğün an 4-4-1'e dönersin.
Hı hı.
Bunu da kolay kolay bozmazsın. 4-4-1. Yani gol yesen de 3-1 olsa da bozmazsın. Niye? İki ayaklı bir maç. Bak tek ayaklı bir maç olsa, bir playoff final mücadelesi olsa her şeyi anlarım. O zaman derim ki hoca bunu denedi tutmadı, bunu denedi tutmadı, bunu denedi tutmadı. Olmadı deriz. Bugün gününde değil. Bak tek maç diyorum. Tek maç 2-1 mağlupsun. Her türlü riski alabilirsin. Çünkü o sonuç odaklı bir maçtır. Ben diyorum ki ya Hollanda'da oynuyorsun. Nispeten dezavantajlı skor da olsa ehverişer deriz. Ehverişer bir skorla dön.
Tabii bir fark.
Bu skorla döndüğün zaman hiç olmazsa bunu telafi etme şansın var. Çünkü Galatasaray golcü bir takım. Yani içeride sen bu golü atıp bu finali yapabilirsin. Ama sen tutup da ikinci maçı düşünmeden tek maçlık. Bu Sparta Prag maçını hatırlıyorsunuz.
Geçen yıl bugün maç.
Orada da Kaan kırmızı kart.
Kaan atılmıştı. Gene aynı şekilde devam etti.
Aynı maç.
İlk maçı kazanmıştı mesela 3-2. Rövanş karşılaşmasında 4-1 kaybetti.
Artık orada tut, orada halen turu atlıyorsun.
Birbiri buldu.
Evet.
Halen turu atlıyorsun. Kaan atıldığı zaman halen atlıyorsun. Artık orada tut, tutmaya çalış. Aynı oyun sistemi içerisinde gitmez. Futbol öyle bir şey değil. Niye teknik adamlar sürekli A planı olsun, B planı olsun, C planı olsun diyoruz? Bir kere çıkan kadroyu en iyi şekilde çıkartmak lazım. Çıkan kadronun ne yapabileceğini. İlla ki ben bu sistem içerisinde oynayacağım. Hayır. Şimdi Fenerbahçe dün bence rüştünü ispat etti. Mourinho üçlü sistemde ısrar ederek ben bu sistemle oynayabilirim mesajı verdi. Ama bugüne kadar yoktu o mesaj. Yani ben şöyle diyorum. Ya Fenerbahçe gol atacak değil mi? Niye bu üçlü sisteme gidiyorsun? Daha fazla gol atmak için. Ben diyorum ki mesela Oğuz Aydın gol atar mı? Atar. Atıyor da. Sol tarafta Tadiç oynasa atıyor da. İrfan Can oynadığı zaman atıyor da.
Kostic.
Dzeko atıyor. Efendim Talisca gelecek 4-2-3-1 oynasa atıyor. Efendim En-Nesyri oynasa Dzeko oynamadığı zaman atıyor. Demek ki bir gol problemin yok. Daha iyi bir set hücumu yapabilirsin. Dün bunları yaptığı için üçlü sistemde artık biraz daha suskun kalabiliriz. Ama şimdi sen bu üçlü sistem içerisinde sürekli gol yiyen ve Avrupa'da başarılı olamayan bir Galatasaray'a şimdi illaki bu sistemde oynayacağım diye ısrar etmenin bir manası yok. Onu söylemek istiyorum.
İbrahim abiye maç kapattıran bir mücadeleydi.
Evet, kapattım.
İlk kez mi oldu İbrahim abi?
İlk kez oldu. Sosyal medyada da paylaştım. Takipçi gelsin o anlamda biliyorsun. O anlamda paylaşmanın bilgini. Hocam siz tamamladınız mı?
Tabii.
Bölmeyin. Ben biraz dünden bugüne alacağım.
Okan Hoca'nın belki de en çok istediği şeydir Bilbao'ya gitmek, San Mamés stadına. Zaman zaman onun profillerini yaparken o fotoğrafı da göstermişizdir. Aralık 98'de Galatasaray çamurun içinde çeyrek finale San Mames'te veda ederken Urs Meyer'in önüne çöktü. O fotoğrafı ben gösterdim Okan Hoca'ya, çok da hoşuna gitti. Üzülmüştü ama ya biraz daha oynatmalıydın diye o anda diyor, o yüzden diyor diz çöktüm diye. O fotoğraf oyunculuğunda. Okan Hoca, hocam dedi bu oyunların içinden geliyor. 96-2000 oynayarak geldi. Leeds Galatasaray maçına gidiyor Fatih Hoca. 3 o 50 bin kişinin önüne o malum 2-0'lık galibiyetten sonra Florya'da bir basın toplantısı, açık hava. 2-0 ama diyor bugün diyor işte oradan geldiği için böyle Okan Hoca. Bugün biz diyor Leeds'te diyor Fatih Hoca dün gibi hatırlıyorum. Basan, pres yapan, gol arayan takım olacağız diyor. 2-0'a güvenmeyeceğiz diyor. Doğrusunu da söylüyor. 2-2, 2-0'da öne geçiyor Leeds deplasmanında. Hacı'nın da pek güzel bir oyunuyla 2-2'yi buluyor. 7 Kasım 2024. Dün attığım tweet. Yaşımdan dolayı söylüyorum. Bunu sakın çok bilmişlik anlamında kimse algılamasın. 1982'nin sonbaharında Yukarı Ayrancı'daki bir arsada top oynarken bir arabanın içinden gelen bir radyo sesiyle Galatasaray Avusturya Wien maçını dinliyorduk bir yandan da top oynarken. 8-9 yaşlarındaydı. Galatasaray bir anda Seydic'in golleri 2-0 öne geçti. Avusturya Wien ki o zaman Avusturya'nın markası çok önemli. Ama o maç bir anda 4-2'ye geldi. Rövanşını iyi hatırlıyorum. Yorganın altına başımızı kaldırarak evden yat çağrıları altında bir Avusturya Wien maçı izlemiştim ben. 1-0 kazanmıştık ama tur için yetmemişti. Bir gol daha gerekiyordu. 43 yıl sonra ben 43 yıl boyunca radyodan ve televizyondan tüm Galatasaray'ın Avrupa Kupası maçlarını dinledim, izledim ve hatırlıyorum. Bilgiçlik de olmasın, çok bilmişlik de olmasın. Dün 67. dakika 50. saniyede ben televizyonu kapattım. Bunu da paylaştım. Bu olamaz. Demin rejideki arkadaşlarım da belirtti. Real Madrid 6-1'lik yenilgi var. Chelsea İstanbul'da 5-0'lık yenilgi var. 43 yıllık seride ben bu kadar çaresiz, aciz bir Galatasaray hatırlamıyorum. Bir kere böyle bir forma yok. Yani bugün her yere böyle bir atıfta bulunuyor. Böyle bir Galatasaray forması yok. Bize derlerdi, yıllar önce biraz <laughs> zayıftım, çok yemek yemiyordum. Derdi ki annem hiç mi yemek yemiyorsun? Ya Jelert hiç mi yemek yemedin? Hiç mi yemek yemedin? İyi futbolcusun, Danimarka'da bir kariyerin var. Berkan'la Abdülkerim'i Poku'nun önüne bırakmışsınız. Sürat, hız. Adam o sol kanadı bitirdi, görmüyor musun Okan Hoca? 30 dakikada bitirdi. Bitirdi. 6-1'e 5-1'e gidiyordu ilk yarı. 7 Kasım 2024. Nerede kaldık biz? Tottenham maçı değil mi? Hala konuşuyor muyuz Tottenham maçını? 3-2 değil mi? Hala konuşuyoruz. Tottenham maçı tüm Galatasaraylıları uyuttu.
Uyuttu. O gün Galatasaray final hedefini koydu. Galatasaray o günden bugüne kazanamıyor. Galatasaray'ın bu Avrupa serisi Tottenham maçına çok inanmakla bitti bence. Ya bence bitti. Şöyle bitti. Tabii futbol bu. 50 bin kişi gelir. Galatasaray taraftarı zaten dolduracak haftayı. 50 bin kişi gelir. Maçı bölersin 30-30-30 diye. Ya 1-0'ı bulacaksın, 2-0'ı bulacaksın. Bulmadı mı Galatasaray? Buldu. Dün geceden bu yana Neuchâtel maçı konuşuluyor. Olur mu? Olur. Galatasaray bunu yapar mı? Yapar ama bu atmosferde, bu havada yapamaz. Bekleyen bir Rize maçı var. Alkmaar rövanşı var.
Derbi.
Derbi var. Bir anda Galatasaray 24 Şubat gecesi hedeflerinden değil de bayağı bir darbe almış olarak günü bitirebilir. Galatasaray'ın bir an önce dinamikleriyle, her zaman ben Galatasaray'ın dinamiklerine güvendim. Camia dinamikleri çok güçlüdür. Birliğiyle, beraberliğiyle, hocamın belirttiği o ruh halinin bir an önce düzelmesiyle bu üçgenin içinden nasıl çıkacak, çıkabilir mi? Çıkar. Dediğim gibi Neuchâtel maçı çok konuşuluyor dün geceden bu yana. Dönecekler olacak tabii, isimler de var. Yeni isimlerle birlikte ama dünkü havayla olmaz. Son 43 yılın benim izlediğim en aciz Galatasaray'ıydı.
Böyle oynamaya hakkımız yok dedi Okan Hoca da zaten maçtan sonra.
Belirtti. Çünkü Okan Hoca bunu zaten belirtmeli. Okan Hoca oyunculuğunda bu oyundan gelmiyor zaten. Okan Hoca başka oyunlardan geliyor. Dayatılan oyun. Hocamın dediği gibi Montella'ya kızardık ya, kızmak değil de hani eleştir. 4-6-0 gerekiyor. Alkmaar'dan Poku'yu görsen heyecanlanır mısın Galatasaray'da?
Yok.
Açık söz konuşun.
Yok.
Mayners'i, klasiği ama onlar bir arada olunca bu Alkmaar böyle oluyor. Alkmaar'ı yıllardır ne Başakşehir'i çözdü, galibiyetimiz yok.
Evet.
Kayseri Erciyesspor Fangalli dönemde eşleşti, galibiyetimiz yok. Fenerbahçe 3-3-2-2 ile elendi, galibiyetimiz yok. Fenerbahçe gitti 3-1 yenildi, galibiyetimiz yok. Galatasaray iki maçı geride bıraktı, 1-1 ve 4-1. Dün bambaşka bir tarihi felaket de olabilirdi Galatasaray için.
Abdülkerim olmasa olurdu da.
İşte olduğu kadar, o olmasaydı zaten 2-3 pozisyonda. O yüzden Galatasaray'ın bir an önce durup düşünmesi gereken bir 10 güne giriyor. Barış Alper penaltı yapıyor. Çevre kontrolü yok. Etrafı yok.
Sağına bakıyor, soluna bakmıyor.
Çünkü evet kontrolü yok.
Pardon, ya da soluna bakıp sağına mı bakmıyor?
Berkan ilk 30 dakikada diyor ki ben bu maçın oyuncusu değilim. Değilim. Jelert diyor. Kaan Cuesta Abdülkerim'le 3'le, Şalay Berkan'la 5'le. 5-3-2 çık.
İşte Kaan'da sarı kartı vardı. Daha az riskli olabileceği bölgeye çektim dedi.
Tamam 5-4-1 çık. Hocamın dediği gibi oyunu tut, 2-1'i tut, 1-1'i tut.
Her şeyi tutabilirsin. Maçın başından itibaren çünkü belli etti takım.
İstanbul'daki
Tabii.
50 bini düşün.
Yani 2'yi 3'ü mü acaba yiyecek derken Şalay'ın golü ilaç gibi geldi. Bunu kullan.
Geldi.
Hocam bak, yazdığım notu söylüyorum.
Bir 5 dakika.
İlk 3 dakikada 2 offside net pozisyon. Berkan asist yapacaktı az daha. 3 dakikada aldığım not.
Ya tamam.
İlk cümle.
İşte kötü gidiyorsun.
Belli yani, gösteriyor kendini takım.
Yani gösteriyor. İyi başlamamışsın. Rakip takım da iyi hazırlanmış. Buna rağmen birbiri yakalamışsın. Bu oyunu tut. Tutmak için oyna.
14 aydır 10 maçta deplasmanda kazanamıyor. Bir United maçı var. Ekim ayı bitti. Orada kaldı. O bitiyor.
Ve ben son maçlarını saydım. Bak son 5 maçı.
Evet.
Ve sen bugün gene okuduğum yerde resmi 36 maçta, son 36 resmi maçta 54 gol yemişsin. Bu çok yüksek bir rakam.
Evet. Bu kadar çok gol.
Bu golü yememek için ne yapıyorsun? Şimdi ben misal devre arası transferinde geçen hafta da konuştuk değil mi? Lemina transferi.
Evet.
Ben olsam sağ bek sol bek transfer ederdim dedim. Tamam, sol bek geldi. Eren. Sağ bek. Şimdi Jelert yememiş diyor. Haklı olarak duygusal yaklaşım.
Tırnak içine söylüyorum.
Ama Jelert'i transfer eden kim?
Kim 9 milyon euro verdi?
9 milyon verildi.
Kim?
Okan Hoca döneminde geldi.
İşte ben bu sorulması gereken soru bu. Jelert'in yemek yiyip yememesi değil.
Dünyanın...
Jelert bu kiloyla geldi yani 70-80 kiloyla gelip de Türk yemeklerine alışamadığı için 60 kiloya düşmedi ki. 50 kiloya düşmedi ki. Jelert buydu zaten. Bir kere Türkiye'ye gelen kilo alır.
Kopenhag maçı mı yanılttı? Tabii tam tersi, evet.
Ya hocam kilo dedim güçlen.
Bir şey dediğim yok.
Ha.
Yani o manada mecazi anlamda söylediğini ben de biliyorum. Ama diyorum ki ya kardeşim bu transferi kim yapıyor? Bak bazı isimler vardır. Tete, Zaha, değil mi?
Ziyech.
Ziyech.
Ziyech. Bunlar kalitedir. Ha gelir hocayla uyum